Evet değerli takipçilerim, bugün Samsung çamaşır makinesi resetleme ile ilgili bilgiler vereceğiz. Birçok kullanıcımızdan bununla ilgili geri dönüşler oldu. Çamaşır makinemizde işte nasıl reset atılırla ilgili. Bunun hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi Samsung'un elektronik yani dijital modellerinde şu şekilde açalım. Reset atmaya gerek yoktur. Evet, yanlış duymadınız. Reset atmaya gerek yoktur. Diyelim ki makinemizi şu şekilde çalıştırdık. Herhangi bir program verdik. Programın herhangi bir aşamasında cihazımız hataya girdi. İşte atıyorum L hatasına veya suyumuz kesildi. Makinemiz çalışırken su kesildi. Belli bir süre sonra makinemiz su alamadığı için doğal olarak su alma hatasına girecektir. Ekranda o hatayı belirtecektir. Daha sonra bakın şimdi makinemiz çalışıyor. Makinemizi bu şekilde kapattınız. Zaten güç düğmesinden bu şekilde makinemizi kapattığımız anda elektronik kart hafızadaki hem verilen programı hem de herhangi bir hata varsa bunu siliyor. Bakın tekrar açalım. Şimdi biraz önce makinemizi çalıştırmıştık. Çalışır şekilde kapattık. Bakın gördüğünüz gibi tekrar yeniden istediğimiz programı verebiliyoruz. Niye? Çünkü hafızadaki programı sildi. Güç düğmesinden kapattığımız anda ve ondan kaynaklı tekrar açtığımız zaman istediğimiz programı değiştirebiliyoruz. Bu şekilde de eğer ki makinenizde diyelim ki su hatası vardı biraz önce bahsettiğim gibi. Güç düğmesinden kapattınız, tekrar açtınız. Sularınız da gelmişse otomatikmen zaten makinemiz tekrar çalışmaya başlayacaktır. Ondan dolayı bu elektronik modellerde kesinlikle reset atma gibi bir durum yoktur. Ama makinenizde diyelim ki su hatası değil de başka bir hata var. Atıyorum pompa motorumuz arızalı. Siz zaten pompa motorunu değiştirmediğiniz sürece buradan yine aynı şekilde güç düğmesinden kapatıp açıyorsunuz. Hafızadaki arızayı siliyor. Ama tekrar açar açmaz tekrar ona hata sinyal gideceği için tekrar o hatayı veriyor. O yüzden de kullanıcılarımız şunu zannediyor. Yani biz onu kart üzerinden reset atarsak işte o arızamız düzelecek zannediyorlar ama o arıza devam tekrar edecek çünkü o parçayı değiştirmeniz gerekiyor. Zaten anlık geçici arıza varsa makinenizde biraz önce gösterdiğim gibi güç düğmesinden kapatıp açtığımız zaman hafızadaki arızayı da seçili programı da iptal ediyor. Yani komple siliyor. Tekrar açtığımız zaman gördüğünüz gibi istediğiniz yerden tekrar program verebiliyorsunuz. Eğer ki bu hafızayı silmemiş olsaydı makinamız kaldığı yerden devam edecekti. Yani kaldığı programdan devam edecekti. Ondan dolayı Samsung çamaşır makinelerimizde dijital cihazlarda reset gibi bir durum yoktur. Bilginiz olsun. Bizi takip etmeye devam edin. Videomuzun daha çok kişilere ulaşması için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.